Yani burada bir saldırgan yok.
Zaten diğer adam, e, diğer adam hani neydi o şeyin kaçan hükümetten. Hani o adam direkt Rusya'ya sığındı. Ve hani başarısız olacağı belliydi. Ama hani Rusya'nın baskısına rağmen direnmeye çalıştı. Kaçtı mı vuruldu mu ona bir şey olduydu. Kaçtı diye biliyorum. Hani Rus yanlısı hükümet gittikten sonra Ukrayna zaten tamamen yönünü batıya çevirdi.
Yani,
Ve bunun olacağı bir şekilde açıktı. Ama hani NATO'ya girememesi ve ortada kalması nasıl bir şeydir anlamadım. Yani şöyle, NATO için çok stratejik bir üs çünkü. Moskova buradan ne kadar? Düşünsene şuraya Patriot füzelerinden döşediğini. Rusya'nın bütün hava sahasını kilitliyorsun Batı ile olan. Nasıl bu kadar?
yani
Yani ben Biden'ın Ukrayna'yı gözden çıkarabileceğine ihtimal vermiyordum. Hadi onun için savaşmayabilir bak Yüksel ama gözden çıkarabilmesi bilmiyorum ya.
abi şimdi benim
Yani mücadele etmiyorlar.
yani.
Resmen şu an için ne Amerika hükümeti ne de Avrupalı devletlerin bir İngiliz hariç İngiliz de sebebini anlamadım bir şekilde niye destek veriyor bu kadar onu da bilmiyorum.
İlk başta hatayı yaptılar ya bundan yaklaşık 60 yıl önce.
Yani bilmiyorum.